Başladım. Ben.
Arkadaşlar şu an altı milyon ve beş milyona geldik. beş milyondayız şu an. Arkadaşlar bir de size bir şey diyeceğim. Benim evde, benim eve gelemediğiniz için benim yeni evde dışarıda mı videolar gelsin yoksa Xbox'ta G T A beşe devam mı edelim?
Ya da G T A dört. Bu arada bir şey söylemeyi unuttum.
G T A dört.
G T A beş videosu için like, e, abone. G T A dört videosu için like. Ya da G T A beş videosu için like, G T A dört videosu için abone.
Bakın. Bak. Evet. Emoş kaç aboneydik biz? Senin, senin kanalın kaç aboneydi?
on beş.
on beş. Yani beş abone istiyoruz da.
Hı hı.
Arkadaşlar beş tane abone bile yeter. Hatta altı yapana da şükür.
Ne?
altı abone olan, altı kişi abone olursa şükür yaparım.
Hı. Bakın.
Arkadaşlar bazı adam, bazı arkadaşlarımız benimle e, arkadaş isteği yapmaya başladı bile lan. Bir.
Bende de bir tane attı. Ara, aranı.
Bak ya. Selam kardeşim.
Selamünaleyküm, sen de videomuza çıktın.
Videoda çıktığın için mutlu musun?
<laughs>
on beş, on, aha atla Emo, sen atla.
Ben havada oynama şıkıdım şıkıdım yapıyorum.
Niye atlıyoruz biz? Biz niye atlıyoruz? Oynadım, çıktım, çıktım. üç milyon olmuş, durun durun.
iki milyon.
iki milyon olmuş. Emoş dur, atlamayı bırak. Arkadaşlar ve yarım saat başlamış.
Arkadaşlar bunların gerisini sizle yapıyoruz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir milyon olmaya çok yakın. Arkadaşlar böyle videolar devam gelsin mi Roblox videoları? Kayıtta mıyız Emoş?
Evet.
Bir. Oo, bir milyona çok yakın. Bir milyon. O bir trilyon mu bir milyon mu?
Mu.
Çok merak ettim.
bir milyon. Az önce trilyondu.
Hareketler Türkçe. Emoş bir milyon oldu. bir milyondan iki milyon. Hadi. Hadi yaparız.
Arkadaşlar sizle giriyoruz.
Hadi lan. Hadi lan. Kalbim acıyor hadi.
<laughs> İlk defa kestiği için benim de paralarım bu.
Kalbim acıyor. Bir, iki.
Şu, şu parayı başka bir yerden alıyoruz.
Hadi bir milyondan aşağı düştü. Yapak lan.
Hadi.
Hadi lan.
Oo, bakın şimdi ben sallıyorum.
Ve arkadaşlar, arkadaşlar hazır mıyız?
Bakın dokuz yüz bin oldu.
Hazır mıyız? Parama bakmak.
Bakın şimdi de yedi yüz bin olacak. Sihir ve yedi yüz bin. Sihir ve altı yüz bin.
Arkadaşlar altı yüz bin. altı yüz bin.
Ve şimdi beş yüz bin.
Arkadaşlar. Arkadaşlar çok hazırım arkadaşlar.
Hop sihir ve dört yüz bin.
beş yüz bin lan, beş yüz bin. Öne saran, öne saran çok kötü bir çocuktur.
Sihir ve üç yüz bin.
Öne sat, öne saran çok kötü birisidir.
Sihir ve iki yüz bin.
Öne saran çok kötü birisidir. Öne saran çok kötü birisidir.
<laughs> Arkadaşlar bitti.
Hadi. Hadi. Hadi.
Oha lan!
Kestik.
Ve şimdi bir daha.
Hayır abi, o elli beş milyona başlıyor, ben kaçar.
Ben kaçar. Ben paramı ben paramı aldım, ben kaçar.
Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Büyük boss'u kestik. Benim ikinci ya da üçüncü. Neyse hadi görüşürüz.
Dur. Dur. Kapatma.
Ne oldu?
Kapa, kapatmadan önce son bir tane şey. Bir bakalım kamera nerede?
Orada.
Hı, tamam. Arkadaşlar bu videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve kısa zaman içinde benim de bir kanal açacağım.
Evet on yaşında.
Kanalıma da
on yaşında o da adını ne koyacağım? Bilal Kırtan değil mi?
Bilal Kırtan ya da Bilal Kırtan altmış dokuz da yapabilirim.
Bilmiyorum. Neyse biz karar veririz.
İlk abone arkadaşlar ilk siz abone olun, bir de şu üstüne zıpladığım Namık abone olsun.
Yani ben.
Evet ve bay bay.
Bye.